Tamam be. He?
Ne haber kız cimcime?
Bana cimcime demekten ne zaman vazgeçeceksin acaba? Hayır, on sekiz yaşına girdim de artık.
Ne oldu şimdi on sekiz yaşına gelince büyümüş mü oldun yani? He?
Büyüdüm tabii Murat.
Murat mı? Ha, adımı da söyleyince tam büyümüş oluyor ha. He? <laughs> Kız limonata mı o? Bir bardak doldur içer miyiz?
Vallahi ben de alırım bir bardak be.
Hadi kız birer bardak doldur be. Hadi.
Kumru. Kumru dur. Kız. Kız dur.
Ya.
Dur. Ulan alet çantası ıslandı.
Sizin için getirmiştim ama hak etmiyorsunuz.
Kumru. Ulan.
Oğlum deli bu. Deli.
Biraz öyle. İyi alıştın ha çırak mırak.
Çıraksın. Çıraksın oğlum değil misin? Yavuz abi.
Elinize sağlık gençler.
Eyvallah abi. Abi sigorta kutularının hepsini değiştirdim. Bayağı eskimişti. Kaçak akım rölesini de yeniledim. Haberin olsun.
Ne kadar tuttuysa hesap numaranla birlikte yaz. Çocuklara hallettireyim ben.
Tamamdır abi merak etme.
Hoş geldiniz Orhan Bey.
Hoş bulduk.
Murat bizim aşağı mahalleden yani. Elektrik işi için geldi.
Kolay gelsin.
Ee, sağ olun Orhan Bey.
Han, Kadir'i hatırlamadın mı? Eskiden çok oynardınız.
Kadir! Kadir nereye? Kadir ne oldu? Niye koşuyorsun?
Gemi geçiyor Aslı.
Ee, burada hep gemi geçiyor. Ne var bunda? Babası gelecek zannediyor. Denizde kaybolmuş ya teknesiyle.
Oo Kadir.
Hatırladım abim, hatırlamaz mıyım? Ne haber kardeşim? Nasıl gidiyor?
İyidir Han. Görüşemedik. Uzun zaman oldu. Hiç uğramıyorsun mahalleye.
E, uzun zamandır yurt dışındaydım. Döndüm, iş güç falan. Uğrayacağım ama.
Eyvallah.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Görüşürüz çocuklar.
Tam bir şey olursa haber verirsin abi. Oğlum. Ne cins adamlar lan bunlar? Lan insan tanıdığına böyle mi davranır? Bir hal hatır sorar ya, bir şey yapar ya.
Cins değil oğlum, cins değil. Zengin bunlar.
Zengin mi? Bak ben böyle zenginliği